Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Telgraf çiçeği ya da Tradescantia, Commelinaceae yani Duvakotugiller ailesine ait anavatanı Orta ve Güney Amerika olan ve yetmiş beş alt türü barındıran bir bitki ailesidir. Nemli, sıcak ve yarı gölgeli alanları tercih eden bu bitkiye doğal halde Meksika ve Kolombiya'nın tropikal ve subtropikal yani sıcak ve nemli ormanlarında rastlanabilir. Bitkinin bazı türleri istilacı özellik gösterebilir. En yaygın yetiştirilen ve en tanınmış türleri gümüş ve mor çizgili yapraklarıyla meşhur Tradescantia zebrina ve mor kadife görünümlü yaprakları olan Tradescantia pallida purpurea'dır. Ayrıca dilerseniz ince yeşil yapraklı Tradescantia fluminensis'i de koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Tradescantia türleri genellikle sevilen iç mekan bitkileri olarak ılıman iklimlerde bile evlerimizi süsler. Bitkinin adı on yedinci yüzyılda yaşamış İngiliz botanikçi ve kaşif John Tradescant'tan gelir. Tradescant İngiltere'nin ilk baş bahçıvanlarından biriydi. Hatta oğlu John Tradescant the Younger da en az babası kadar tanınmış bir bitki koleksiyoncusuydu. Tradescant ailesi İngiliz kraliyet bahçelerinde birçok egzotik bitkinin yer almasına öncülük etmiş bir ailedir. Bitkiye bu isim, bu bitki dostu baba oğlun anısına verilmiştir. Biz Türkler ona genellikle telgraf çiçeği, tavşan kulağı ya da mor sarmaşık desek de Tradescantia farklı kültürlerde farklı isimlerle tanınır. Bitkinin yabancı dilde örümcek otu veya kulağa oldukça antisemitik gelen gezgin Yahudi anlamlarına gelen isimleri de vardır. Fakat bu ismin hikayesine daha sonra değineceğim. Telgraf çiçeğinin yaprakları genellikle uzun, oval ve sukulent gibi etlidir. Oysa sukulent bitki özelliği göstermez, yani yapraklarında su tutmaz ve sukulentlerin aksine nemli toprakları sever. Yaprak yüzeyi parlak, çizgili ve mor, yeşil ve gümüş tonlarında olabilir. Çiçekleri genellikle küçük ve üç taç yapraklıdır. Renkleri mor, pembe ya da mavi olabilir. Bitki tozlaşma sağlanırsa minik tohum keselerini andıran meyveler de oluşturabilir. Arılar, kelebekler ve bazı sinek türleri bitkinin çiçeklerine ilgi gösterir. Fakat yaygın iç mekan türlerinde bu etkileşim haliyle sınırlıdır. Ben de uzunca bir süre yetiştirdiğim telgraf çiçeğinin meyve oluşturduğunu hiç görmedim. Umarım şu anda onu diğer bitkilerimle emanet ettiğim yerde mutlu bir şekilde hala varlığını sürdürüyordur. Böyle dedim çünkü bendeki telgraf çiçeğini deprem öncesi Antakya'dan getirmiştim. Depremden önce birkaç kez ziyaret etme şansım olan ve her açıdan büyüleyici bulduğum bu kentin anısını taşıyan bir bitkiydi benim için. Ben bitkilerimle vedalaşmak zorunda bırakıldım. Ama çok şükür ki benim biricik çiçeğim, kedi kızım Tao Tao hala benimle ve hepinize de çok miyavları var.
Yeniden telgraf çiçeğine dönersek bu bitki insanlar için zehirli değildir ama kediler ve köpekler için hafif toksik etkileri olabilir. Yapraklarını ısırıp yutan evcil hayvanlarda ağızda tahriş, salya artışı ve kusma gibi belirtiler görülebilir. Nadiren bazı Tradescantia türlerinin genç sürgünleri yenebilir ve salatalarda kullanılır. Örneğin Tradescantia ohiensis ya da Ohio örümcek otu gibi türlerin yaprakları ve çiçekleri yerel olarak az miktarda yenebilir kabul edilir. Ancak bitkinin tüm türleri yemek için güvenli değildir. Bu yüzden gıda amaçlı tüketilmez. Telgraf çiçeğinin en yaygın kullanımı süs bitkisi olarak kullanılmasıdır. Askılı saksılarda mor ve pembe tonlarıyla oluşturduğu kontrast muhteşem görünür. Dikey bahçe uygulamaları için de uygundur. Bitki oldukça hızlı büyür ve yarı gölgede bol ışık aldığında da bolca çiçek oluşturur. Bakımı ve çelikle çoğaltılması son derece kolaydır. Drenajı iyi olan bir saksıda toprağını nemli tutup ve zaman zaman kurumuş dallarını budayarak bakımını yapabilirsiniz. Geleneksel tıpta bazı türleri yaraları iyileştirmek, kaşıntıyı azaltmak ve iltihapları hafifletmek için de kullanılmıştır. Fakat bilimsel olarak onaylanmış bir modern kullanım alanı yoktur. Telgraf çiçeği Orta Amerika kökenli bazı kültürlerde dayanıklılığın ve göçebeliğin sembolü olarak görülür. Çiçeklerin dilinde ise gizli düşünceler veya sakin bir kabulleniş anlamlarına gelir. Eğer rüyanızda bir telgraf çiçeği görürseniz bu yeni bir başlangıç yapma ya da kendi kabuğunuza çekilme ihtiyacı anlamına gelebilir. Rüya sahibinin kendi iç huzurunu aradığına işaret eder. Gelelim bitkiye neden Gezgin Yahudi adının verildiğine. Bunun nedeni on üçüncü yüzyıldaki Hristiyan Ortaçağ Avrupa'sındaki batıl inançlara dayanmaktadır. Bir söylenceye göre çarmıha gerileceği haçı sırtında taşıyan Hazreti İsa dinlenmek üzere durduğunda onu gören bir adam onun bu zavallı haliyle alay etmiş. Hazreti İsa da bu adamı yeniden yeryüzüne döneceği güne dek dünyayı dolaşması ve asla huzur bulamaması için lanetlemiş. İşte bu lanetli sürgün nedeniyle Yahudilerin dünyanın her yerine yayıldıklarını ve bir halk olarak asla huzur bulamadıklarına inanılmış. Bitkiye gezgin Yahudi denmesinin nedeni ise Yahudi halkının her nereye giderse gitsinler her tür koşulda hayatta kalabilmeleri nedeniyle bu bitkiye benzetilmeleridir. Günümüzde botanik dünyası artık bu bitkiye gezgin Yahudi demek yerine gezgin adam gibi farklı dil, din ve kültürlere ait bireyleri incitmemek adına daha doğru bir isim veriyor. İnsanlık ötekileştirme ve düşman yaratma huyundan, güzel bitkilere korkunç kötü isimler bulma alışkanlığından vazgeçer mi bilinmez ama bu isimlendirmenin arka planı da işte böyle değerli bitki dostlarım. Öte yandan ben yine de tüm olumsuzlukların içinde olumluyu görmeyi tercih edenlerdenim. Bana sorarsanız gezgin olmak kötü bir şey değildir bitki dostlarım. Uzaktan uzağa tanımadığınız insanları kulaktan dolma yalan yanlış bilgilerle düşman bellemek yerine gezip görmeniz ve yabancı kültürleri tanımanız gerekir. Bunu yapabilmek için de sadece tek bir hayatınız var. Ve hayat birilerinden nefret etmek ve kin tutmak için gerçekten çok kısa. Ne kadar uzağa sürüklenseniz de korkmayın, kendinize yabancılaşmazsınız. Evden ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın, kendi köklerinizi yeniden bulabilirsiniz. Hepinize barış ve sevgi dolu bol çiçekli günler dilerim.